Bu narsizm örgütüne mensup çok üst düzey insanlar vardır, zenginler vardır, bürokratlar, siyasiler, sanatçılar vardır. Ama böyle gariban olduğu halde burnundan kıl aldırmayan tipler de vardır. Yani her yerdedir bunlar ve birbirlerini tanırlar ve birbirleriyle dayanışma içindedir. Bakın bunlar birbirleriyle dayanışma içindedir. Evet, narsistler. Birbirlerini tanırlar. Sen dersin ki o ana, o anne narsist adamı tanır, seni ona verir. Sen yakınırsın, şikayet edersin, anne şöyle yapıyor, böyle yapıyor dersin. İdare et, sus, kızım işte narsiste döner, sen bizim veli nimetimizsin, işte evimizin direğisin, iyi ki varsın falan filan der. Anlatabiliyor muyum? Böyledir narsistler. Onun için sakın ola ki bir narsistin başka bir narsiste karşı sizi koruyacağına, size arka çıkacağına dair bir umut içerisinde olmayın. Sizin kendinizin arkasında durmadığı, kendinize sahip çıkmadığınız, o biraz önce bahsettiğim sözü kendinize veremediğiniz yerde ister anneniz, ister babanız olsun, ister kardeşiniz olsun, kim olursa olsun hiç kimse size sahip çıkmaz arkadaşlar. Yer ehli de sahip çıkmaz, gök ehli de sahip çıkmaz. Niye? İşte sen dua ediyorsun ama duanın kabul olması için herhangi bir şey yapmıyorsun. E Allah beni bunun elinden kurtar. Nasıl kurtaracak? Hani adım at, adım at, bir şeyler yap. Yok, kusura bakma. Duanı ettin ama amin demedin. Ettiğin duaya inanmadın. Bakın amin ne demek? Amin. İnandım demek. Hocam eşim aldattı. Her fırsatta kapı orada diyen eşim şimdi boşanmam diyor ama aldatmanın bedeli boşanmak gibi geliyor. Benim için başka ne olabilir? Şimdi arkadaşlar aldatma affedilebilir mi? Aldatma affedilebilir bir şey değil. Yani niye değil? Çünkü onun DNA'sı ile seks yaptığı kişinin DNA'sı birbirine karıştı. Hani yumurtalar birbirine karıştı. Hocam işte hamile kalmadı ki. Hamile kalması bile bir kadın ve erkek birbirleriyle cinsel ilişkiye girdiklerinde DNA'ları birbirine geçiyor. Ve bu DNA'lar kök hücre barındıran DNA'lar. Yani bir tarafın genetik kodları diğer tarafa geçiyor, diğerinki ona geçiyor. İşte karılıp katılmak diyoruz ya, böylesine sırlı bir şey arkadaşlar. Ve onlar birbirlerine benzemeye başlıyorlar. Şimdi o kadın bir erkekle beraber oldu ya ama hamile falan kalmadı. Fakat o erkeğin DNA'sı o kadına geçti. Sonra o kadın evlendi, başka bir erkekten çocuk dünyaya geldi. O çocuğun DNA'sı içerisinde kadının daha önce cinsel ilişkiye girdiği erkeğin DNA'sı var. Oranı %1, 2, belki binde 8, binde 7 değişen oranlarda. Ama o çocukta o kadının beraber olduğu adamın yansımaları var. Ya da tam tersi. Adam sonra başka bir kadınla evlendi ve o kadından bir çocuğu oldu. O çocukta birlikte olduğu kadının DNA'sından yansımalar var. Ne oldu? Nesil bozuldu. Bakın nesil yine bozuldu. Hamilelik olmasa bile nesil bozuldu. Karıştı. O sülbün içerisine, o neslin içerisine karıştı.
Ne karıştı? Kanalizasyon karıştı arkadaşlar. Ha? Fıtrat bozuluyor. Şimdi dolayısıyla aldatma öyle kolay kolay affedilebilecek bir şey değil arkadaşlar. Şimdi nesil birbirine karıştı. O büyük cürmü işledi. Sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Ha, et-tâibü mine zenbi kemellâ zenbele. Tövbe eden yapmamış gibidir. Tövbe kapısı açık. Ben tövbe ettim deyip geldi. Hani derler ya, insanı kınama derler. Günahını bilirsin ama tövbesini bilmezsin derler. Dolayısıyla ben tövbe ettim, pişman oldum, nadim oldum diyerek geldi. Hocam nasıl inanacağız? Bakın. Şurada bir sihirli soru var. Bu sorunun cevabını doğru verebilirseniz onun gerçekten dönüş yaptığını anlayabilirsiniz. Bakın çok önemli. O sihirli soruyu soracaksınız. Hatta bunu sizi aldatan eşinize değil, sizi aldatan ortağınıza, size kötü davranan bir yakınınıza, sizi aşağılayan bir başka insana da uyarlayabilirsiniz. Ben diyor pişman oldum, özür dilerim diyerek geldi. Hocam ben ona güvenebilir miyim artık? Çünkü daha önce çok söz verdi, tutmadı falan, beni aldattı, işte paramı çaldı, beni dolandırdı falan. Ama şimdi özür dilemiş, özür dileyerek gelmiş. Ne yapacağım? Anlamanın yolu şudur arkadaşlar. Şu soruyu soracaksınız bakın. Bu sorunun cevabını doğru bir şekilde verebilirseniz onun değişip değişmediğini anlarsınız. Sözünde durup durmayacağını anlarsınız. Soruyorum soruyu. Bunu her yere uygulayabilirsiniz. Her yere. Ben değiştim mi? Ben değiştim mi? Bende bir değişiklik var mı? Ben yine aynı ben miyim? Yok hocam, ben değiştim. Maymun gözünü açtı. Ben eskisi gibi değilim. Önceden sınır bilmezdim. Önceden kişisel alan nedir bilmezdim. Yetişkinlik diye bir kavram bilmezdim. Ebeveynlik, çocukluk, yetişkinlik, bunlardan haberim yoktu. Ben değiştim hocam diyorsan karşı tarafında değişebileceğine dair bir ümidim var demektir. Ama sen aynı sensin. Eski hamam eski tastı arkadaşlar. O adam değişmez. Değişemez. Sana rağmen değişemez. Niye? Çünkü sen ona şefkatle yaklaşıyorsun. O içinden diyor ki kıyamadın yine bana diyor. <laughs> Seviyorum seni diyor. Beni hep affediyorsun diyor. Ama tabii diyor şefkatle seviyorum, şehvetle değil diyor. Şehvet kadını değilsin, kusura bakma diyor. Ama şefkat kadını, sakın bir yere gitme diyor. İçinden tabii diyor bunları. Tamam canım falan diyor. Gidiyor, aynı haltı bir daha işliyor. Niye? Sen değişmedin çünkü. Sen değişmediğin müddetçe hiç kimse değişmez, değişemez de. Bakın böyle bir şey var. Hocam değişemez mi? Değişemez. Şimdi bir soru sormuş.
Katılmıyorum hocam. Adamın niyeti kötüyse ben ne yapayım? Kötünün seninle işi ne? Niye kötü niyetli insanlar seni buluyorlar? Ha? Neden? فَاِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. Bir musibet size isabet ettiğinde. Şimdi isabet etmek ne demek? Bir şey atılır ve isabet eder. Bak, isabet kelimesi atılır ve isabet eder. Kim attı? O taşı kim attı? Sizin kafanızı kim yardı? Eşim yardı hocam. Evlilik kader diyoruz. Kader attı. Zaten musibetler kaderden atılan ikaz taşlarıdır. Niye bu kötü niyetli adamlar, niye bu narsistler sizi buluyor? Kendine gel diyor. Değerinin farkına var diyor. Ayağa kalk diyor. Varlığını hisset diyor. Şimdi ve buraya gel diyor. Şu ebeveynliği bir bırak. Şu çocuk egosundan bir çık. Birilerinden medet ummaktan vazgeç diyor. Kim diyor bunu? Kader diyor. Ama hocam çok şiddetli şekilde söylüyor. Nuz ile uslanmayana etmeli tekdir. Nuz nasihat demektir. Tekdirle uslanmayan hakkı kötektir. Ne yapacak? Size bir şekilde sesini duyurmak zorunda. Orada yandım Allah diyorsun. İşte bir arayışa giriyorsun falan derken karşına kader birilerini çıkartıyor. Evet. Onun için ne derler? Her geceni Kadir, her gördüğünü Hızır bil derler arkadaşlar. Hocam korkularımızdan nasıl kurtulabiliriz? Şimdi arkadaşlar korkularımız reel korkularsa eyvallah. Yani reel korku nedir? Karanlık bir gecede karşına hırlayan kuduz bir köpek çıktı. Burada korkman doğal. Problem yok. Korku hissetmezsen sıkıntı. Ama henüz daha olmamış olayların vuku bulmasından korkuyorsan, ki o bir korku değil, ona biz kaygı diyoruz. Ki genellikle bu iki duygu birbiriyle çok karıştırılır. Bu nedir? Bu infantil bir duygudur. Yani çocuksu bir duygudur arkadaşlar. Çocuksu bir duygudur. Bu ne demek? İçindeki çocuk korkuyor. Diğer bir deyişle kendini güvende hissetmiyor. Niye? Çünkü annesi onunla bağ kurmamış. Babası da onunla bağ kurmamış. Görülmemiş, duyulmamış, varlığı fark edilmemiş, dokunulmamış, hissedilmemiş, anlaşılmamış. Duygusal ihtiyaçları giderilmemiş. Çünkü gözetilmemiş. Sadece fiziksel ihtiyaçları giderilmiş. O da böyle kalitesiz. Abimin eskilerini giyerdim hocam diyor. Kuzenimin eskilerini giyerdim diyor. Giderdik diyor ucuzluktan. İki beden bol alırlardı diyor. Önümüzdeki sene de giydi. Halbuki babamın parası vardı hocam diyor. Gibi. Şimdi <clears throat> çocuk kendini güvende hissetmiyor. Ne yapıyor? Başımın çaresine bakmalıyım diyor. Güçlü görünmeye çalışıyor. Uyumlanıyor. Hediye hizmet davranışları sergiliyor. Kenardan kenardan gidiyor falan. Ama hep içinde bir kaygı hissediyor. Evet, işte bu kaygı içimizdeki çocuğun kaygısı. Ne yapacağız şimdi? Onu kucaklıyoruz. İçinizdeki çocuğu görün.
Evet hocam görüyorum. 5-6 yaşlarında küçük bir kız çocuğu ya da bir oğlan çocuğu. Kucaklayın onu. Sevgiyle ve şefkatle. O dönem kimse onu görmedi. Sesini duymadı. Onu fark etmedi. Siz de uzun yıllar boyunca onu görmediniz, duymadınız ve fark etmediniz. Ama daha sonra birden kafanıza dank etti. Bir videoyla, bir ikazla neyse ve onun farkına vardınız. Kucaklayın onu. Vuslat gerçekleşti. Mevlana'nın deyimiyle şeb-i aruz, sevgiliye kavuşma gerçekleşti. Kucaklayın onu sevgiyle ve şefkatle, bağrınıza basın. Ve öncelikle ondan bir özür dileyin. Ona bir özür borçlusunuz. Bugüne kadar onu görmediğiniz, duymadığınız, hissedemediğiniz, varlığından haberdar olamadığınız, dolayısıyla arkasında duramadığınız, onu koruyamadığınız, ona sahip çıkamadığınız için ondan özür dileyin. Dilediniz mi? Evet, diledim hocam. Güzel. Sonra ona teşekkür edin. Ve bu süre içerisinde o bir başına mücadele etti. Bayrağı bugüne kadar tek başına taşıdı. Evet, hatalar yaptı. Ama daha çok kendine karşı hataları oldu. İşlediği suçlar topluma karşı işlediği suçlar değil, kendine karşı suçlardı. Bundan dolayı onu affedin, onu bağışlayın. Ona kızmayın. Ona karşı bir dava gütmeyin. Evet. Ve onu takdir edin. Yaptınız mı? Sonra kendinizi de affedin. Onu göremediğiniz, duyamadığınız, fark edemediğiniz, ona sahip çıkamadığınız için kendinizi de affedin arkadaşlar. Affettiniz mi? Evet. Ve şimdi o çocuğa ne diyeceğiz? Artık bayrağı ver. Su geldi, teyemmüm bozuldu, mekanın sahibi geldi. Ellerimizi göğsümüzde kavuşturuyoruz. O çocuğa dönerek diyoruz ki bitti artık diyoruz. Bitti. Ne bitti? Mission completed. Senin görevin sona erdi. Nöbet sona erdi. Ver bakalım bayrağı diyoruz. Geçti artık. Zordu. Biliyorum, yapayalnızdın. Bir başınaydın. Bir varoluş mücadelesi verdin. Yoruldun, yıprandın. Çok zarar gördün. Ama geçti. Bırak artık. Bayrağı bırak. Sorumluluk bende. Yetki bende. Sen bırak. Çekil. Artık yalnız değilsin. O zamanki o biçare görülmemiş zavallı çocuk değilsin. Orada ve o zaman da değilsin. Şimdi ve buradayız. Yeni bir dönemdeyiz. Birlikteyiz. Güçlüyüz. Dedikten sonra ellerimizi göğsümüzde kavuşturuyoruz ve derin bir nefes alıyoruz arkadaşlar. Bunu yaparsanız kaygılarınız da çok iyi gelir. Güvensizliğiniz de çok iyi gelir. İçinizdeki çocuğun arkasında durmuş olur. Onunla olan bağınızı güçlendirmiş olursunuz. Böylelikle o çocuk merde namerde muhtaç olmaz. O çocuk narsistlerin o şişkin egosunun büyüsüne kapılmaz. O çocuk hep sizin yanınızda, yörenizde olur. Kendini güvende hisseder, daha değerli hisseder, daha onurlu hisseder.